Birol savcı tarafından serbest bırakılmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı.
Ee, A B'ye girmek kolay mı? Ufak tefek yol kazaları olacak tabii.
Savcılar da çaresiz.
Peki şimdi ne olacak?
Birol hırsızlık ve adam yaralama suçlarından hüküm giyecek.
Yani başka bir şey olmamış gibi davranacağız öyle mi?
Kadın böyle istiyor.
İyi de başkomiserim, adam her şeyi itiraf etti.
Kadının şikayeti olmadan o itiraf da bir işe yaramaz ki.
Çoban haklı.
İyi güzel de neyi halletmiş olduk biz şimdi?
Hiçbir şey.
Kadının namusu kurtuldu ya.
Bu ne biçim namus anlayışı ya? Bu ne biçim namus anlayışı?
Şş, sakin ol usta.
Otur yerine.
Ya buradaki namus ne olacak? Beynimizdeki namus ne olacak?
Korkular da insanın beyninde. Terk edilme korkusu, sevilmeme korkusu, yaşadığı hayatı kaybetme korkusu.
Bu içine tükürdüğümün hayatında kaybetmekten korkarsan kaybedersin. Terk edilmekten korkarsan terk edilirsin. Korkmak hiçbir şeyi çözmez. Üstelik haklıyken korkmak. Bu berbat bir şey.
Kadın kendisi için değil, ailesi için korkuyor. Onlara laf gelmesini istemiyor. Yıpransınlar istemiyor.
Ha, demek öyle. Ha öyle. Peki tamam, peki.
Nereye?
Birol Bey'i uğurlamaya.
Beyler bakmayın aval aval. Gidip zapt edin şunu.
Vallahi hiç içimden gelmiyor Rıza baba.
Benim de.
İyi, zapt etmeyin o zaman.
Ali tamam, acele etme.
Hayırdır Mesut?
Siz kaybolun.
Anlaşıldı abi.
Mesut abi abartmaz değil mi abi?
Yok yok, nerede duracağını bilir.
İnşallah tekrar soruşturma geçirmez.
İnşallah.
Vallahi.